Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr.
Bu kaset Hafız Ali Osman Atakul tarafından okunmuştur. Hafız Ali Osman Hoca bin dokuz yüz otuzda Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinin Yukarı Kese köyünde doğmuştur. Hıfzının bir kısmını köyünde Hafız Mehmet Efendi'den, bir kısmını da Çerkeş'te Ayasofya Baş İmamı Hafız İdris Efendi'nin talebesi Hafız Abbas Hoca'dan tamamlamıştır. Sonra İstanbul'da son devrin en büyük kıraat alimlerinden ve hafız muallimlerinden Nuru Osmaniye Camii Baş İmam Hatibi ve Kur'an öğretmeni Hacı Hafız Hasan Akkuş Hoca Efendi'den üç sene kadar tashihi huruf ve Kur'an talimini tamamlayıp Nuru Osmaniye Camii Kur'an kursundan pek iyi derece ile mezun olmuştur. bin dokuz yüz elli yılında Türkiye radyolarında ilk Kur'an-ı Kerim'i okumuş, aynı tarihte imamlık ve Kur'an öğreticiliğine başlamıştır. Ayrıca T R T'de yayınlanan Kur'an-ı Kerim'lerde kontrolörlük, Maltepe ve Zincirli camilerinde başimamlık, Bolu Diyanet Eğitim Merkezi'nde Kur'an öğretmenliği yapmıştır. Yüzlerce hafızın yetişmesine ve birçok kişinin Kur'an öğrenmesine vesile olmuş ve çeşitli hafız Kur'an kurslarında çalışmıştır. Cenab-ı Hak Kur'an'a hizmeti geçen bütün üstadlarımızdan razı olsun. Bu kaset, meharici huruf eğitimi maksadıyla hazırlandığı için özellikle makamsız olarak talim şeklinde okunmuştur.